Selamlar canım, hoş geldiniz. Kova burcu, inşallah iyisiniz. Evet, bakımınıza başlayalım. Benden size güzel bir bakım geliyor şimdi. Hazırsanız başlayalım. Burada öyle bir testiden su içiyorsun ki bak, içinde böyle hoşalmış, içine tüm bu içtiğin su dolmuş. Bak görüyorsun, kana kana içmek var. Demek ki bir şeyi çok arzulamak, istemekten kaynaklı böyle yanıp tutuşma enerjisi olur ya. Artık neye çok isteklendiysen bunu kana kana içmen gözüküyor. Şifa bulduracak şeyler de görünüyor sende. Bunu içerken bak şurada küçücük de bir bukalemunun var arada. O testiyle aranda. O bukalemunda adapte olacaksın. Yani bir şeye adapte olacaksın. Bir değişim yaşıyor olabilirsin. O değişim sürecine adapte olmaktan geçiyor olayın. Burada da içmek, böyle serinlemek, rahatlamak, eee, ve hoş muhabbetlerde bulunmak bir kişiyle veya valla pek bir, yani şimdi tek bir şeye yormak istemiyorum. Aşk şarabı da olur. Abi hayat suyu da olur içtiğin. Senin sağlıksal sıkıntın varsa bunlar da olur. E, arınmak istiyorsundur. Şöyle temizlenmek, şöyle affedilmek, belki bağışlanmak belki. Arınma. Neden? Şuradan şura koyu, şuradan şurası gayet temiz çıkmış. Bak içtikçe rahatlayan ve temizlenen bir yapın görünüyor. İçine bakalım. Sağlıksal problemlerinize baktığımız zaman dişler çıktı. Dişler böyle belki dişinizde sıkıntılar olabilir. Ağız yapısındaki bu bozukluk veya o dişlerdeki yani şey belki sözlerine dikkat et, konuşmalarına dikkat et demek. Dallanıp budaklanıyor bazı olaylarınız, artık çiçek veriyor bak dal gibi. O tarafa bu tarafa serpilen dallar var. E harfi çok bariz burada. E harfinin üzerinde iki insan sırtlarını birbirine ters dönmüşler. Ayrılık yaşıyorsun ya da E harfi olan bir yerde biri var, sen başka taraftasın belki. Harfler yine sembolik olabilir yani. E harfi senin için bir şey ifade etmiyor da olabilir. <clears throat> Yönünüzü çevirdiğiniz kişiyle pek zıtlaştığınızı düşünmedim ben bak baktığım zaman.
O burada, sen bu tarafta. Yani hayat şartları nedeniyle şu an bir arada görünmüyorsunuz ama kalpler bir, yollar bir, muhabbetler bir. Yani işte telefonda görüşüyoruz, sosyal medyadan görüşüyoruz. Henüz bir araya gelmedik veya bazı sebeplerden işte mesafe uzaklığı, fiziken uzaklık. Ama ben burada kalben bir uzaklık görmedim. Böyle mesafe varsa aşılacak olabilir. Bak şurada tekerlekli arabanızı görüyorsunuz. Artık mesafeler kat edilecek olabilir. Sen veya o kişi bu tarafta çıktığı için o kişi gelecek gibi görünüyor ama yani ben ona yoruyum. Böyle K E R L A N harfi olan biriyle bir konuşma, bir muhabbet büyüyor. Bu ara desteklerin tam çıktı. Destekleriniz tam. Evet, böyle de bir görüntümüz var. Şu tarafa bakalım biraz da. Çok cevapsız şeyler kalmış gibi. Kalbinde, kafanda çok cevapsız şeyler var. Halen kalbini zedeleyen, kalbine ok gibi batan, bıçak gibi batan bir şey var. Bak, melek etkili, melek kanat etkili bir şey halen seni oradan öyle bir dürtüklüyor, öyle bir şey yapıyor. Senin iyi zannettiğin enerjiler şu an sana iyi gelmiyor olabilir. Ya her zaman aynı şekilde devam edecek olan bir iyimserlik olmayabilir yani belki. Önceden tamam bu kalbine iyi geliyordu, duygularına hitap ediyordu. Ama şu an amacına hizmet etmiyor gözüküyor ve sen bu konuda nedense ısrarcısın. Yani illa şu kişiyle halen görüşeceğim. Şu durumu halen hayatımda tutacağım. Öyle düşünme canım benim bak. Kalbini halen burada böyle bak bir şey sokmaya çalışıyor. Evet kanatlı, evet bilmem ne. Şu an senin dediğim gibi hiçbir şeyine hizmet etmiyor. Sen e, bu yaralayıcı etkiyi hayatında neden tutuyorsun? Bırak, olan olduğu gibi bırak. Neyse. Aşk çemberimi saracak diyeyim. Nedir şöyle bir çember iki kişinin başında çıktı. İki kişi güzel bir ahenk ve uyum içerisinde görünüyorlar.
Evet, böyle bir görüntümüz mevcut. Diğer taraflara da bakayım. Bir nazar var olabilir. O nazardan etkileniyor olabilirsin. Nazara inanırsın, inanmazsın. Sen de E A harfi olan biri belki nazar ediyor olabilir. Ya da sen kendine nazar ediyorsun artık, ne diyeyim, ya da kötü bir etkilenim. O etkilenimlerden çıkma zamanı gelmiş. Bir erkek elinde böyle bir telefondan kalmış bir şey bekliyor, haber bekliyor. İş haberi olabilir. İşte şuradan şöyle olursa, buradan böyle olursa. Ee, işçi kıyafeti de giydiği için buradan öyle gözüküyor. İş kariyer kapılarını sana açacak ya da işleri yoluna sokacak bir takım vasıtalar hayatına giriyor. Böyle görünüyor. Sıfır enerjisi var canım benim, bak şurada. Arada sıfır enerjisi var. Sıfır, baştan başlamak. Ama tabii ki sen tecrübelerinden başlarsan senin için daha iyi olur. Şunu bir süzdüreyim şöyle bir. Şuradan bir bakalım. Bak o erkek eril enerji yine telefona bakıyor olarak çıktı. Böyle burnunun dibine, gözünün dibine yaklaştırmış neredeyse. Yani artık şu titreşimi, şu hareketliliği, şu artık haberi bekliyor bu insan. Bakayım karşısında mevcut bir şey var mı? Ee, telefondan çıkan da yazılar görünüyor tabii ki. Hararetli bir konuşma, bir muhabbet, bir plan peşinde bu insan. Eril enerji, dişil enerji yükselecek gibi birbirlerine. sekiz rakamları kilit rakamlar. Yani burada e, ilişki yapılandırılması var, yapılandırması sizde. Şekil alan bir e, ilişki hali. Yani artık adının konması mı diyeyim, artık başka bir şey mi diyeyim. Bunlar konuşuluyor, bunlar gündeme getiriliyor. Susulan bir taraf yok. Konuşulmayan, belirsiz olan bir taraf yok. Bekleyen beklediğini alıyor. Yani değecek şeyler var işte, onu beklemeye değer mi, şunu beklemeye değer mi, her neyse konu. Burada böyle bir görüntümüz çıktı.
Şimdi çok böyle erkek enerjisi, eril enerjinin fazla olması otorite anlamını taşıyor, saygınlık anlamını taşıyor. Yani biraz ataerkil hani şeyleri vardır ya toplumlar, işte biz de öyleyiz. Ee, burada işte babadır, bir babadan yardım, erkek kardeşten veya işte eşten, kocadan yardım, bunlar olabilir yani. Daha çok bunlar çerçevesinde şekillenen şeyler var sevgili dişil enerji. Bir tane sandalye boş duruyor. Çevresinde de bir sürü insan var. Bir şeye birden fazla talep var gibi. Bak sandalyeniz taht gibi de. Çevresinde enerjiler çok. Talipleri çok olan bir kişiyi de söylüyor tabii ki. İşte burada seçim yapacaksın. Ya da sen seçileceksin yani. Belki bir koltuk, bir liderlik, bir mücadele var açıkçası. Rakipler de var. Hak ettiğinize inandığınız yere geleceksiniz belki yani. Bu böyle. Kafa kurcalayan bir şey var bak burada. Arkadan geriden böyle kafayı kurcalayan bir şey var. Bir, bir yere kadar getirdiğin geçmiş yaşam yüklerini bırakacaksın. Çok kafayı kurcalayan meselede de uygun sonuçlar geliyor diyebiliriz. Bir de hazırlık çıktı böyle, e, sanki böyle bir görüşmek için ya da böyle bir eğlence var ya. Bunu da söyleyeyim ben size. Sevgili kova, senin falına bakmış bulunmaktayım. Tabii ki yorumlarda buluşalım. Yorum yapmayı ihmal etmeyin. Hepinize benden sevgiler, kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Hoşça kalın canım benim.